Hadi arkadaşlar, bugün, bugün e, top videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi topu e, Galatasaray'da. Şimdi arkadaşlar Galatasaray nerede? Bakalım bakalım bakalım. Galatasaray. Tamam. Gel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve e, yorum yapmayı da, yorum abone olmayı da pardon. Yorumlarınıza hangi takımı da istiyorsunuz yazabilirsiniz. Ben ilk önce G S ile F B'yi karşılaştıracağım. İstediğiniz takım yazabilirsiniz. Yorumları açabilirsem. Evet, başlıyoruz. Daha bugün indirdim. Yani iyi oynayamıyorsam beceriksiz yazmayınız lütfen. Evet, Allah, hangisi bizim? Heh, anladım. Tamam, baksana buraya yürüyorlar. Evet. Gol mü? Yok. Korktum. Süremiz çok hızlı geçiyor şurada hemen. Hayır lan. Beceriksiz oynuyordum. Daha demin becerikli oynuyordum ya. Hı. Kimin? Bilmiyorum kimin şeyi ise. Herhalde bizim sahamız. Az kala atıyordum ya. Yan, yanlış anlayanlar için az kala yani. <laughs> Piguin'i de izleyebilirsiniz doğru söylüyorsam. Onun da ligini bırakabilirim. Yani ben hep izliyorum. Güzel bir güzel bir YouTuber. Aha. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Yapamadım. Daha demin mükemmel oynuyordum ya. Hayır, izlemeyeceğim. Kendiminkilerini izliyorum ben. Şunu atacağım. Hoppa. La hadi. Daha demin ciğerciymiş ya. Yani, yani anladınız mı espriyi? He? Bu ya olmuyor. Şunu al şuraya.
Şey yazmış, neydi o?
Hadi. Uf, olmuyor ya arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki niye uzun video çekemiyorsun? Yani siz YouTuber oldum mu anlayacaksınız. Uzun video çektim mi yani telefon numarası falan istiyor. O yüzden. Aha, gol mü? Gol değil. Of, az kala az kala az kala. Ah. Hı. Olmuyor arkadaşlar. Ay. Hangi takımlarla istiyorsanız yazabilirsiniz. Tüm takımlar var. Yani. Buradan Eyüp Ahmet ve Mahir amcamgile çok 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 teşekkür ediyorum. Yani bana YouTube kanalı açtığı için. Arkadaşlar yani bazı YouTuber'lar on sekiz yaşında falan başlıyor. Benim de aklımda var ki. Yani YouTube kanalımı kapatıp on sekiz yaşında mı başlasam diyorum. Yorumlara lütfen belirtin yani. Bu yaşta başla ya da ismi neydi? on sekiz kapat on sekiz yaşında başla. Oylama yapın. Şey, bu yaşta başla diyenler bir yazsın ve istediği yorum yazsın. İlk yorum yazana e, şey ismi neydi? Heh, onun yorumunu beğeniyorum. İlk üç yoruma. Asaf abi buradan sana bir şey gönderiyorum. Şimdi lütfen bana Adopt Me'de bir, bir şeyler ver. Yoksa çok pis olur sonun. Tamam. Buradan tüm her beni izleyen herkese şey çok teşekkürler. Küçükler için güzel bir YouTube olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah Allah'ın izniyle. Beni abonelikten çıkmayı neden bırakıyorsunuz ki yani? Çıkmayın. Çünkü zaten hiç abonem yok. Çıkarsanız hiç değil, hep düşüyor yani. Lütfen. Lütfen. Çıkmayın abonelikten. Arkadaşlar topu ne ara attılar bunlar? Konuşmaya dalmışız. Ya gol oluyordu. Arkada gelen sesler için çok özür dilerim, haberiniz olsun. Aldırmayın yani. Ya da ses gelmiyorsa kulaklıkla, kulaklıktan bir şeydir. Ay Oscar gol oluyordu. Ne? Arkadaşlar bu şaka gibi ya. Yeni oyun başlatacağım. Exit. Yine şimdi de belki Sivas'ta yapabilirim. Yok. Hmm. Fenerbahçe'yle yapacağım.
Daha da değiştirmeyeceğim. Çünkü buradan ismi neydi? Heh, Zeynep Gil falan Emine teyzemgile çok selam. Onlar çünkü diyecek şimdi yeniliyorlar falan. Şimdi gerçek maç başlıyor. Antrenman yapıyorum. F B'yi gören var mı ya? Hmm, göremedim ben. Daha demin antrenman yapıyordum. Şimdi gerçek maça başlıyoruz. Merak etmeyin. <laughs> Kim ne istiyorsanız yorumları açarsam yazın. Tamam. Yani. Arkadaşlar ben mi göremiyorum yoksa bana mı öyle geliyor? F B F F B yok. Daha demin vardı ya F B. Nasıl ya? Ankara Gücü falan var. Her takım var. İstediğinizi yazın. Aha buradaymış. G S'yi hemen bulacağım. Hemen maça başlayalım yani. üç yedi dakikadır çekiyorum. Hemen başlıyoruz, tamam. Daha demin antrenman yapıyordum. Şimdi gerçek maça başlıyoruz. Hadi. Aha karlı yer değil. Bizim yok, onların sahası. Ee, hadi ya hemen hızlı başladık. Demek ki atarız. Attık, hemen attık. Birinci dakikada attık. <laughs> Nasıl oluyorsa birinci dakikada hemen de atılmaz ki. İki dakikada attık. Şu anda gerçek maça başladık. Karlı yerler eğitim arkadaşlar, haberiniz olsun. Nasıl nasıl? Piggy'ni de izlemeyi unutmayın doğru söylediysem. E, linkini bırakırım orada. Merak etmeyin. <laughs> Arkada sesler için çok özür dilerim. <laughs> Şu anda tüm tuşlara basabildiğim kadar basıyorum. İçine de. Oha, nasıl olduysa aldım. Ha artık birindeyken tüm tuşlara basıp ha anladım nasıl geçtiğimizi. Şimdi şu Josie'den İyan İyan'dan Bebil hemen, hemen alacağım yine. Oh hemen geçti. Allah'ım. Hadi. Arkadaşlar şuradaki süre çok hızlı geçiyor. Yoksa yavaş yavaş geçmesi gerekiyor. Tüm çocuk izleyicimize, izleyicilerimize selam. Büyüklerimize de.
Hadi lütfen. Atamadım. Yok. Olmuyor. Arkadaşlar şu anda ben niye bu oyunu yükledim? Yani gerçek maçlarımda başladı ya benim. Yani video, kanala girip oradan da görebilirsiniz. Bu oyunda antrenman yapıyorum. Şarjım on beş bu arada. Burada antrenman yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hmm. Of çok kasıyor. Ha, onu fark ettim. Sizde de kasıyorsa çok özür dilerim. Girmedi. Bir saniyeyle girmedi. Biraz daha yana gitse girebilirdi ha. Hadi hadi hadi. Gidiyor gidiyor. Topu yönlendirebilsek keşke havadayken. O çok güzel olurdu. Hemen. Hadi. Uf, olmadı. Arkadaşlar istediğiniz şeyi yazabilirsiniz tabi açarsam. Bazen açılmıyor, bazen açılıyor, bazen hiç açılmıyor. Bazen hep açılıyor. Olmazsa bazı açamazsam bazı videolarımın altına yazarsınız. Yum, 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 yum. Açamazsam YouTube e, YouTube şeyinin yorumları açık mıydı? Arkadaşlar. Açıksa YouTube şeyinin e, e, futbol e, gidiyorum. Çok heyecanlıyımın şeyle yorum ata, açar, açarsa açıksa pardon. Açıksa ona yazın. Hani futbol ya. Offside. Nasıl offside olmuş? Bakın böyle offside olmuş. Hemen atıyoruz. Şut. Tüm Fenerbahçelilere buradan selam. Galatasaraylılara da söyleyemedim. Galatasaraylılara da. Hadi yine gol attık. yirmi dokuzuncu dakika yani. Birinci dakika yirmi dokuzuncu. Direkt ben maça başlamak istiyorum şu anda çünkü biliyorsunuz. <laughs> Almamadın. <laughs> Şuna oyuncu oyuncu oyuncu. Şuna geç şuradan, şuna tepe at, şuna şuna. Şu anda tüm tuşlara basıyorum basabildiğim kadar. Zaten gö gözüküyordur inşallah. Kimden korner? Yok. Lütfen lütfen lütfen. Please please please.
Çok oyuncular bir arada oldu mu yani biraz sıkıntı çekiyoruz. Çünkü böyle bir yanlış gol bir Fenerbahçeli atar. Aha, ne oldu? Heh, ben de. Bir sonra bir yanlışlıkla başka bir yere atar. İşte öyle. O yüzden çok birlikte durmak sıkıntı. Korner Tekin bizde. Allah'ım inşallah atarız. Şot'taydı değil mi? Ha? Öf, yanlış attım da neyse. Aa, düşürdüler ya, bu ne? Allah'ım ya. Arkadaşlar çok hızlı olmaya çalışıyorum. on ikinci dakikadayız. Atamıyormuşum ya. Ben de diyorum niye atamıyorum. Press'te basıyormuşum. Press, press. Hıp. Hım. Of, kaleci tutma tutma. Fernando Macion'dayım şu anda. Nasıl isimler? Hayır. Oh, atmadı. Hadi güzel. Hı, yok. Kucağına gitti. Böyle bir şey olabilir mi ki? Arkadaşlar hemen kucağına gitti. Onu çağırdım yani. Biraz yetişir yani. Yetişir ona da. İnşallah yetişir ama. Oo, temiz ol havalı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı da. Yani abone olmuyorsanız şey yap. Maske ve koronaya çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani öyle çok yaygın bir hastalık. Allah'ın izniyle atlatacağız. Nereye atıyorum? Ha, oraya atıyordum. Doğruyu unuttum. Arkadaşlar şöyle biraz sileyim. Move, make me up, make me down, make me a believer. Move, hey. Foul. Kime foul? Of, onlara mı? Olamaz. Fıçız. Hemen oradan. Hayır, hayır. Olamaz, olamaz. Şuradan onu attım yanlışlıkla ya. Potukmuş ismi de. Tüm futbolcu kardeşlerimize de selam tam diyeceksem Fenerbahçe attı. <sighs> İnşallah tüm e, futbolcu kardeşlerimize de selam. Yani çok oyun oynamaya çalışın derken futbol oyunu. Çünkü yani futbollarla ben de böyle gelişebiliyorum. Hadi. Ay giriyormuş, ne komik olurdu. Çiğ ya, tam giriyordu. İyi. Aşağı linklediğim, e, aşağı koyduğum kanalları da yani bakabilirsiniz. En, en oradaki favori adı Roblox oynuyorsanız e, siyahgiyengence bakabilirsiniz. Ben oynuyorum mesela da bakıyorum. En sevdiğim artık YouTube kanalı e, pqueen. P. Gerçekten çok güzel bir YouTube kanalı. İnşallah yanlış bir şey yapmamışımdır. Arkadaşlar. Uf, az kaldı. Hemen şuradan hemen attım. Hemen paylaştım. Hayır ya. Gol yedik. Yiyeceğiz hatta, mükemmel gol yiyeceğiz. Çok güzel. Yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar, hazır mısınız? Gol yeme challenge. Ama yemedik. Yani yine yiyeceğiz. Şey, korner şöyle oluyormuş. Ee, hani kaleci eliyle dışarı çıkarırsa öyle hemen kornere başlıyormuşuz. Hut. Olmadı ya. Hadi lütfen. Uf. Arkadaşlar ya bitecek maç ya da böyle bir tane gol atacağız. Öyle olacak. Oo, şu anda çok kalenin yanındayız. Yok. Olmadı ya. Keşke olsaydı. Hadi hemen hızlı artık. Şarjım kaç? on iki. Arkadaşlar. <sighs> Korner değil. Kaleci dedi mi? Yok. Bu ses attı. Alamadım ya. Hemen kaleciye atıyorlar çünkü kalecinin menzili güçlü olduğu için. Hadi ya, kale, kaleden uzaklaştı. Yeah, gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol gol gol. Gol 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 gol. yüz elli kere bu sahneyi izlerim. Gol yaptık. Gol gol yaptık. Hadi hemen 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 hemen. Başla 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 başla. Hiç foul. Niye foulsa? Evet. Şimdi annen evde mi? Annen evde mi?
Adnan evdeyse bize gidek mi? Of, mükemmel attım he. Nasıl ya? Tam atıyordum, olmadı ama. Benim suçum değil. Evet. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlar. Hızlı. Hızlı arkadaşlar. Hadi atarız. Hadi arkadaşlar. Bir şey düştü. Bir şey düştü herhalde bizden. Gol ya. Fenerbahçe iki. Bir şey düştü evet ya. R izleyelim bakalım neymiş. Mutfakta bir olaylar oluyor da neyse. Hadi. Aziz. Aziz. Şuradan gol arkadaşlar. dört iki Fener'i yendik. Ya daha doksanıncı dakika olmadı mı ya? bir iki dakika editlemeyle uğraşırım. Ya edit... Arkadaşlar editlemeyi yapabilen var mı? Yorumları açarsam her şeyi yazın. Editlemeyi artık yapmak istiyorum yani. Bir de şey, böyle bir, kan bir kendini koyabiliyorsun ya. Suratını, onu bilen var mı? Ya da bilen bir arkadaşlarınız. Lütfen söylesinler de. Ben de çünkü artık editlemek istiyorum. Herkes yazıyor yoruma bazıları. Niye videolarınız editle değil falan yazıyorlar. Bilmiyoruz onlar için. Yani editleme programları falan varmış. Bir tane editleme programının ismini bilen varsa lütfen söylesin. Bizden değil, evet. Hadi lütfen lütfen. Oy. Hemen uzaklaştıracağım. Hayır, gol. Gol çalın. Bir de bir tane daha gol gelir mi sence? Aha aha aha. Hemen gidiyorum. Bugün düşünebileceğim. Ee, of ona gitti. Dışarı atsaydım yani zor durumlarda dışarı atın. Ama onlar da hemen onu atıyorlar zaten. Aha faul. Geldi üstüme çıktı. Bize niye faul değil ki? Topa buradan da süre başlıyor. Hoppa. Az kaldı.
Hadi ya. Hmm. Müslüm bir iki dakika sonra videoyu belki atarım arkadaşlar, bilmiyorum. Yani hmm. Video durdururum da yani bir yerde ama oyun var. Aha, az kaldı, bir dakika. Bir dakika kaldı. Ama biz kazandık. Atmayın kanun. Aha, artık oynayabiliriz istediğimiz gibi. Biz kazandık. Ve kazanan biziz. Evet arkadaşlar. Bugün bu videonun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve yazmayı da. Sevgiyle kalın. Bay bay. Da da da.